Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size pasta cila nasıl yapılır, pasta ciladan önce ve sonrasında ne gibi işlemler yapılması gerekir, bunlardan bahsedeceğiz. İçeride Coşkun Polosu var, ona başlandı. Bakalım ustamızla da röportaj yapacağız. Pasta cila nasıl yapılırmış, bu işin incelikleri nelermiş. Hadi gelin içeri gidelim bakalım aracımıza neler yaptı. Arkadaşlar pasta cila işlemimiz devam ediyor. Ustamız da pasta cilamızı yapıyor. Öncesinde bir temizlik yaptı. Araçtan bayağı bir mor şeyler çıktı, böyle demir tozları dediğimiz pislikler çıktı. Ondan sonra da içeri geçtik araçla birlikte pasta cila işlemine başladık. Şöyle yakından çekelim, nasıl yapıldığını da görelim. Şu anda kaputu ikiye ayırdı ustamız. Sağ tarafta pasta cila işlemi yapılmadı. Herhangi bir işlem yok. Sol tarafta ise pasta cila işlemi yapılmaya devam ediliyor. Polisaj makinesiyle yapılıyor bu işlem. Ustamıza da soracağız az sonra, bakalım pasta cilanın incelikleri nelermiş, nasıl yapılırmış, nasıl yapılması gerekirmiş. Arkadaşlar aracımızın yanındayız. Volkswagen Polo'nun. Yunus Emre de ustamız da arabanın pasta cila işlemlerine başladı. Az önce dediğim gibi motor kaputunu ikiye böldü. İşte sol tarafa pasta cila işlemi uyguladı. Sağ tarafta henüz daha hiçbir işlem yok. Ama daha işlemin ilk aşamasındayız herhalde.
Evet.
Peki burası, öncelikle burası neresi? Ne bu dükkanın amacı ne? Ve pasta cila işlemi nasıl yapılıyor? Bunlardan başlayalım. Bir de şunu söyleyeyim. Bu video reklam videosu değil. Biz öyle reklam yapmıyoruz. Pasta cila nasıl yapılır? Ustamız da sağ olsun bize bunu anlatmayı kabul etti. Bakalım neler varmış pasta cila aşamasında.
Burası şöyle abi, önceliğimiz memleketimize faydalı olabilmek için buraya böyle bir dükkan açtık.
Güzel de olmuş.
Yani bu Pasta cilaya geçmek istersek de pasta cila öncelikle aracın üzerindeki reçineler olsun, demir tozları olsun. Öncelikle misal aracı aldığımızda dış yıkamasını yaparak demir tozu uygulaması yapıyoruz.
Hı hı.
Üzerindeki reçineleri, demir tozlarını almak için.
Yani öncelikle bir yıkıyorsunuz.
Onu da görmüştünüz zaten tabi.
Aynen aynen onda videolar var.
Öncelikle yıkıyoruz.
Videoya ekleyeceğiz bunları da.
Sonra sıvı ilaçla veyahut da kil, sabun şeklinde bir ilaçla üzerindeki demir tozunu temizliyoruz. Sonra aracın çizik durumuna göre, yani giderebileceğimiz aşamalara göre aşama aşama başlıyoruz. Misal yani biz menzerina kullanmayı tercih ederiz. Dünya genelinde bir numaralı bir üründür.
Yani kaliteli bir ürün.
Menzerina kaliteli bir üründür.
Şu mu?
Bunu herkes bilir.
Ürün de bu.
Bu çok aşırı pahalı bir üründür.
Benzer.
Biz her zaman kaliteli malzeme kullanmayı tercih ederiz.
Güzel de bir şeye benziyor yani.
Tabii. Biz kaliteli malzeme kullanmayı tercih ederiz.
Aynen.
Bunlar zaten internette fiyatlar olsun. Yani ne olduğu bellidir.
Yani bilinen markalar yani.
Tabii illaki her zaman kaliteli ürün kullanmaya çalışıyoruz. Yani dediğim gibi 400'den başlarız. Çiziklerini gideririz önce. Sonra mesela aracın daha kalıcı çiziklerine göre 2500 olsun, 2000 olsun, 3000 olsun. O şekilde ilerleriz yani.
Yani yavaş yavaş aşama aşama çiziklerin derinliğine göre.
Aşama aşama tabii. Yani alabileceğimiz çiziğin şeyine göre, durumuna göre ilerleriz yani pastacılığa.
Yani parlıyor zaten.
Sonrasında da tabii parlıyor. Çiziklerini alıyoruz. Üstündeki reçinesi olsun, pisliğini alıyoruz.
Bir demir tozuyla bir işlem mi yapıyorsunuz önce?
Yani
Ha.
evet abi, demir tozuyla işlem yapıyoruz.
Böyle mor filan Coşkun dedi de mor şeyler çıkıyor filan arabadan ne bileyim.
Tabii o işte demir tozu. Aracın üzerinde demir tozu varsa eğer onu o şekilde temizliyor yani o.
Zamanla oluşan böyle yapışmış, böyle yıkamayla geçmeyen pislikler onlar değil mi?
Tabii demir tozu. Evet abi, pislikler. Onlar demir tozu oluyor zaten.
Evet, aynen.
Onlara attığımız bir ayrı bir ilaç vardır. Sıvı olarak da kullanılabilir. Onun sabun şeklinde olanı da vardır. O şekilde de kullanılabilir. Biz ikisini de tercih ederiz yani.
İkisini de kullanıyorsunuz.
Tabii illaki.
Güzel. Pasta cilayı peki yaparken ben şeyi biliyorum. Bu köşeler falan yapmak zor. Hani kendin yapacak olursan mesela evde ustası olmazsan işin, bunu boyaya çok sürtüp boyayı kaldıran var.
Yani biz o yüzden bu menzernayı öneriyoruz abi.
Değil mi? Kullanıyorsunuz.
Menzerna nedense nasıl diyeyim yani şöyle daha çeşit pastalar da vardır. Ucuzları vardır. Onlar da 35 dereceye kadar çalışırken misal kaporta üzerinde.
Evet.
Tabii öncelikle aldığımız aracı sorarız yani sağında solunda boyası var mı, herhangi bir şey var mı?
Hı hı. Sonradan boyanma var mı?
Tabii illa ki. Biz çünkü çalışırken bize sıkıntı olur tabii.
Macun var mı? Değil mi?
Yani sonradan atılmış bir boya pasta atarken sıkıntı olur ister istemez.
Mesela bu arabada daha rahatsın o zaman. Bu arabada boya yok.
İlla ki.
Geçen 2-3 hafta, 2 hafta mı oldu? Antalya'ya gittik, <laughs> beraber aldık.
Evet.
4-5 kişi gittik.
Yani biz misal hocama da sorduk öncelikle araçta boya var mı diye.
Aldık geldik bunu.
Çünkü onlar bizim için önemlidir. Yani menzerna olarak, menzerna kaput üzerinde, misal kaporta üzerinde daha ileri derecede çalışabileceğimiz kaliteye sahip diyelim yani.
Uygulama esnasında sıkıntı çıkar değil mi? Yani. Ya daha yüksek ısılarla çalışabiliyorsunuz bununla.
Yani hem tabii hem kalite olaraktan hem boya konusunda olsun hem çalışma konusunda olsun bizi her şekilde rahatlatır yani menzerna.
Ya kaliteli ürün kullanmak her zaman iyidir.
Yani illaki.
Hem kalıcılığı da daha iyi olur herhalde.
İllaki. Yani kalıcılığı olsun, yani boyanın üzerinde duruculuğu olsun. Yani her şekilde fark ettirir yani.
Daha farklı oluyor.
İllaki.
Peki bu pasta cilayı yaptırdık mesela, bugün yaptırdı. Kısa da sürmüyor herhalde. Bayağı bir uzun uğraşıyorsunuz araba üzerinde.
İllaki.
Öyle böyle 4-5 saat sürüyor maşallah.
Ortalama 5 saat diyebiliriz yani. 5-6 saat. 6 saat diyebiliriz yani.
Yani böyle çok hızlı bir şekilde hani hemen sürtüverince tam pasta cila oldu bitti yok.
Öyle bir şey yok abi.
Detaylı bir şekilde yapıyorsunuz.
Öyle bir şey yok illaki. Bu iş yani her işin bir inceliği vardır. Her işi ince ince yapmak lazım. Yani aldığın parayı hak etmen lazım.
Tabii, evet.
Öyle diyelim.
Peki bu pasta cila ne kadar kalıyor aracın üzerinde? Yani etkisi ne kadar sürüyor diyelim.
Abi ortalama yani kullandığın malzemeye göre, uyguladığın ürüne göre, yani attığın aşamalara göre diyelim. Yani bir seneye kadar, bir sene tabii bir sene ömrü olur tabii.
Ömrü var. O parlaklığı, o şeyliği bir sene koruyabilir.
Ama şu da vardır. Biz misal şimdi abimin aracını aldık. Bunu uygulama yaptık.
Evet.
Şimdi biz her zaman şundan taraftayız. Bizim işimiz daha bitmedi. Daha işimiz asıl yeni başladı. Biz abime teslim ederken bu aracı, öncelikle abime diyeceğim şudur yani. Biz bu işi yapıyorsak daha devamı var bu işin. Biz abime aracını teslim ettikten sonra en az bir ay boyunca bize gelmese bile, yani bizi tercih etmese bile başka bir yere de gitse. Mesela el dışı yapabilir, başka bir yere gidebilir.
Burada yaptırırsa tercih eder, sıkıntı yok. Hı hı.
Biz abime öneriyoruz, yani söylüyoruz. Aracın üzerine kesinlikle köpük vurulmaması lazım.
Köpüksüz mü yıkama mı yapılması lazım?
Aynen şöyle tabi. Yani normal suyla, sade suyla yıkanması lazım bu aracın.
O da işin bir inceliği tabii.
Niye dersek misal köpükler kostiklidir abi. Köpüğü kostikli olduğu için bu araca pastacılardan sonra köpük attığımızda yaptığımız işlemin hiçbir anlamı kalmaz.
Hı. Bitti.
Onun da parası var tabi.
Pastacılar falan hepsi aktı gitti yani.
Aynen gider yani, gider abi. O yüzden bunun oturma süresi vardır. Yani yapılacağı şeyler vardır, yapılmayacağı şeyler vardır. Biz abime söyleyeceğiz mesela bunu teslim ederken. Bir ay boyunca özellikle köpük vurulmaması lazım aracın üzerine.
Sadece suyla yıkanacak.
Tabi illa ki. Biz de zaten burada suyla yıkarız. Kalıntılarını suyla alırız.
Evet.
Yani
Kaç aşamada? İki aşama mı pastacılar? Bir önce bir de sonra.
pastacılar abi araç misal sıfır gelir. Aracın üzerinde o kadar kötü çizikler olmaz.
Hı hı.
Biz ona göre işlem yaparız misal aşamayı.
Hı. Mesela bu 6 yıllık bir araç şu anda. 2014 model.
Yani bu misal bunun kaportasında da gördüğün gibi kılcal çizikler çok. Buna biz en az 3 aşama, en az olarak 3 aşama Uygulaması.
Var. Evet. Uygulamanız lazım. Biz bu arabayı aldığımızda <coughs> şeydi.
İlla ki.
Biz bu arabayı aldığımızda jantları falan kahverengiydi yani. Öyle adam yıkamamış. Hatta üzerinde şey çiçek tozları falan var. Bir sürü evin altında, ağacın altında kalmış. Kullanmıyorlar herhalde çok fazla herhalde. Yani bayağı bir kötü haldeydi yani.
Bunların oluşma sebebi de abi, bu kılcal çiziklerin oluşma sebebi tozdan ötürü araçların misal otomatik yıkamalara girmesi. Çoğu misal şöyle şimdi biz de misal illa ki misal yani aşağılamak gibi değil, kimseyi aşağılamak haddimize değil.
Yani o bayağı bir kötü şey etkiliyor değil mi? Yani bazen acelemiz oluyor, biz de gidiyoruz ama.
Yani misal daha yeni öğrenen mi diyelim artık veyahut da işi bilmeyen mi diyelim ya da işi bilmeyen de demeyelim ki kendini geliştirmeyenler diyebiliriz misal.
İşi bilmeyen değil. Hı hı.
Bilip de kendini geliştirmeyenler diyebiliriz. Yani köpük olarak kullandıkları kalite düşük olduğu için illaki fırçalamaları gerekiyor aracı. Misal yani illaki onu fırçalıyorlar.
Doğru. Yani fırçalamadan geçmiyor şey. Kirler.
Misal fırça izleri bunlar. Bu kaportanın üzerinde oluşanlar. Biz şimdi misal kalite kalitedir. Yani piyasada çok ürün vardır. 50 liradan başlar 300 liraya kadar köpük çeşitleri vardır yani. Misal biz fırçasız köpüğü tercih ediyoruz.
Şeyde petrollerde falan kullanılanlar zaten en şeyler.
Kaliteli olup biraz daha yüksek. Ya petrolde
Yani çok kaliteli bir şey değildir onlar.
kullanılan adam Fairy kullanıyor abi petrolde.
<laughs> İçinde Fairy var arkadaşlar, dikkat edin petrollerde falan.
<laughs> Fairy. Yani yalana gerek yok yani. Adamlar 10 liralık Fairy döküyor abi yani.
Yıkatırken İçine döküyorlar, o ne kadar köpürürse.
<laughs> Bizim yani misal Ermenek'te daha önce böyle bir şey yaşanmamış, görülmemiş. İnsanlar misal biraz garip bakıyor. Bizim her şeyimiz, bütün ürünlerimiz, yani kullandığımız malzemelerimizin hepsi ortada.
Aynen.
Biz kalite kalite tabi.
Ha, hepsi burada zaten.
Yan dükkanımızda misal depo olarak kullanıyoruz. Ürünlerimizi gösteriyoruz, markalarını gösteriyoruz. Yani katkımız illaki.
Araştırabilirsiniz diyorsanız.
Yani her zaman misal kamera sistemimiz vardır. Araç buraya girdiğinde biz söylüyoruz yani programını indirip izleyebilirsiniz diye bunları da söylüyoruz. Ki bunlardan gocunmuyoruz.
Evet.
Neden? Biz her zaman açığız abi. Her şeye, her eleştiriye her zaman açığız.
Tabii. Saydam bir şekilde işlemi yapıyorsunuz yani.
İlla ki abi. Yani biz eleştirilere açığız abi. Meyve veren ağaç her zaman taşlanırmış abi.
Ya muhakkak muhakkak eleştiren de vardır ama
O yüzden insanlar eleştirmek yerine mesela kendini geliştirmeyi tercih etse daha güzel olur. Ama olmuyor insanlar.
<laughs> ya muhakkak meyve veren ağaç taşlanır. Sen burada bayağı da güzel bir hem dükkanın içeriği de güzel.
O yüzden illa.
Yani bayağı spor olmuş. Şu ışıkların siyah, kırmızı boyalar vesaireyle. Zaten yukarıda yanlarda da boya var. Bu şey için değil mi? Kılcal çizikleri daha iyi görmek için.
Yani abi bizim aydınlanma olarak
En iyi de olmamız lazım.
illa ki. Yani daha iyisi olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Ermenek şartlarında bu.
Ya <laughs> Bunu yakalayabildiniz.
Yakalayabildik. Dükkan olarak diyelim.
Ama güzel yani, yeriniz güzel. Neydi? Sulu yıkama dışarıda, kuru işte bu pasta cila işleri içeride yapıyorsunuz.
Aynen abi. Pastacılığa ve tertemizi içeride abi.
Zaten kapalı kapılar, toz da girmez içeri.
Aynen abi. Aynen. Bizi rahatsız etmesin diye böyle bir şey yaptık. Biz çünkü böyle gördük, böyle öğrendik. İyisinden kötüsüne iyi bir şekilde.
Yani gayet de güzel olmuş. Yani burası kapattığında herhangi bir şey yok.
Yani bir engelimiz yok.
Toz yok, bir şey yok. Tertemiz yapıyorsunuz işi.
Aynen öyle abi.
Bir şey gibi hani kaportacılarda fırın boya olur ya, fırının içine arabaya koyarlar, boyarlar.
Evet.
O hesap böyle dükkanın içine arabayı alıyorsunuz. Pastacılığı yapıyorsunuz. İki aşamada pastacılığı veyahut da üç aşamada bitiriyorsunuz. Ondan sonra arabanın işlem bitmiş mi oluyor Allah'ın izniyle?
Bitmiş oluyor abi. Yani ondan sonra ufak tefek işte kalıntılarını temizliyoruz. Sağını solunu temizliyoruz. İçine aynı şekilde.
Peki insanlar evde denesin bunu. Ya çünkü mesela bu polisaj makinesi şu arkadaşlar, görmeyen bilmeyen varsa ucunda böyle bir sünger gibi şey, tüylü bir şey oluyor. Buna pastacılığı sürüyorsunuz.
Aynen abi.
Hemen uygulama yapıyorsunuz. Evde kendileri yapsınlar mı? Hani polisaj makinesi yapmak profesyonel olmayınca sağlıklı mı?
Abi yapabilirler, sıkıntı yok yani ama boyaya zarar verebilir.
Boyaya zarar verebilir.
Her an her şey olabilir yani.
Yani biz zaten ya burada biraz da işi öğrensin, evde de yapılsın diyoruz ama ya onun için hani merak edenler pastacıda acaba nasıl yapılır, ben yapabilir miyim diye.
Şimdi yani
Eğer kendine güvenen varsa yapsın. Değil mi?
İlla ki abi, illa ki yani, illa ki.
Öyle diyelim yani çünkü
Şimdi biz misal biz bu işe 6 sene 7 senemizi verdik yani. Biz seminere gittik bu iş için.
yani
Gerekli para verdik. Yani öğrenmek için. Ama neden?
öğrenmek.
Şimdi misal makinayı alıp geçmeyle bu iş olmuyor. Yani bunun inceliği var. O çizikleri görmek var.
Aynen.
Onları geçirmek var. Yani bazen yeri geliyor sıkıntı çekiyoruz. Yani daralıyoruz. İster istemez.
İstediğin gibi olmazsa
Tabii istediğimiz gibi olmadı diye. Çünkü şimdi öneririz yani yapmak isteyen yine yapabilir.
uğraşmak gerekiyor.
Çünkü daha incesini yapmak için bu işte gerçekten usta olmak lazım abi. Belki bizim bile eksiğimiz daha çoktur.
Değil mi?
Gerçekten.
Muhakkak insan bitmeyen şey bilgidir yani.
İlla ki.
Muhakkak geliştirmek, kendini güncellemek lazım ama
Yani abi. Ama biz her zaman kendimizi geliştirme tarafına gittik.
yok.
Allah herkese güzel işler nasip etsin.
Değil mi? Yani herkese rızkını nasip etsin.
Yani. Aynen öyle abi.
Peki şey de sorayım, şu bantları ben söyledim ama senin ağzından da duyalım. Niye bantladın oraları, şu plastik bölümleri?
Abi biz onları bantlarız.
Ya ustasından duyalım çünkü.
Niye dersek orada plastik aksamlar var.
Hı hı.
İster istemez şimdi misal kaporta boya olduğu için, sert aksam olduğu için kaportada biz kendimiz yani biz bunları hakim olabiliriz.
Biraz sıkıntı yok.
Ama plastiklere ister istemez misal makinenin ucu değdiğinde plastikleri yakabilir.
Değil mi?
İçine yani matlaşır, içine pasta kalıntısı olur, geçiremeyiz.
Yanıyor, matlaşıyor.
Yani müşteri geldiğinde bıraktığı gibi o plastiği görse ya da Biz o bandı atmasak misal, onun içine pasta dolsa benim yaptığım bu işlem çok görünmez yani. Şimdi misal orada siyahlık olarak görünür.
Doğru.
Tamamen bantlardan çıkardıktan sonra tamamen siyah gözükür. Atılan pasta bir daha tabi daha güzel ortaya çıkar misal.
Ha, siyahlar daha siyah, beyazlar da daha beyaz olacak yani. Pasta işleminden sonra.
Biz onu koruma amaçlı atıyoruz diyebiliriz yani. Onu koruyoruz yani.
Peki bu araba mesela beyaz renkli olsaydı, mesela kırmızı olsaydı, mavi olsaydı pastacılar daha mı çok gösterirdi kendini? Değil mi?
İlla ki abi. Tabi.
Çünkü beyazlarda biraz daha az gösteriyor ama böyle laciverttir, kırmızıdır, işte ne bileyim mavidir.
Aynen. Tabi. Renkliler de daha güzel gözükür. Yani yapılan ustalık daha çok belli olur.
Renklerde daha çok belli olur.
Yani beyaz da yani ya belli olacak ama işte yani aynen öyle yani.
Bunda da belli olacak ama dikkatli gözler daha iyi görecek yani. Yani o zaman renkli bir arabanız varsa pastacılığa önerilir.
Renk
Peki şunu da sorayım.
önerilir illa ki.
Pasta cila yapmak boyaya zarar verir mi?
Boyaya zarar vermez abi pastacılığa.
Besler mi? Şimdi mesela bu videonun altındaki bazı arkadaşlar diyecek pastacılığa zararlıdır. Bazıları diyecek yok boyayı besler. Biz ustasına soralım. Hani yorumlardan önce ustasından öğrenelim.
Abi şöyle pastacıyla yani boyaya zarar verecek olsa zaten biz burada karşılaşırız yani bunu yaparken. İster istemez biz şunu da diyoruz misal ölçüm aletiniz varsa yapmadan önce yaptıktan sonra aynı şekilde ölçebilirsiniz.
Mikron değerini ölçün.
Mikron değerini de ölçebilirsiniz her zaman. Misal bize şununla geliyorlar. Biz seramik kaplama da yapıyoruz.
Hı hı.
Seramik kaplama diyorlar. Boyanın üstüne bir kalınlıkta atar mı diyorlar. Atmaz abi. Atıyor ama çok zayıf bir nokta atıyor.
İnce. Çok ince.
O da işte koruma olaraktan misal taş, mucur, bilmem vesaire kuş pislikleri, özellikle kuş, hayvan pisliklerini tabi.
Aynen o çok büyük bir problem ya.
Şimdi boyaya misal asit, çok asit oranı yüksek olduğu için boyaya çok zarar veriyor.
Asitli olduğu için.
Misal kaplama yapıyorlar, poşet kaplama. Ne kadar yaparsa yapsın asit oranı yüksek olduğu için poşeti ister istemez zamanla yıpratıp içine geçebiliyor misal. Veyahut da vurulan taş noktalarına tekrardan bir taş geldiğinde kapırtıya tekrardan girebiliyor. Çünkü sonuçta poşet.
Aynen.
Dediğimiz gibi seramik misal tamamen boya üzerinde bir koruma olduğu için kaydırıcı.
Şey gibi mi? Bu telefonların üzerindeki ekran koruyucu olur ya.
Evet abi.
Ha o mantık değil mi?
Evet abi. Onun sıvı yöntemi aynen.
Yani daha iyi anlayalım diye.
Onun daha sıvı bir yöntemi. Güzel misal koruyucu 2 yıla kadar 3 yıla kadar misal kaliteli bir ürün kullanıldığında koruyuculuk özelliği var.
Bütün arabayı koruyor yani.
Bütün aracı koruyor. Yani değerine de değer katıyor bu sayede.
Peki aynen seramik kaplaması varsa biraz daha değerli oluyor.
Değerine de değer katıyor.
Peki o seramik kaplamayı mesela motor kaputu şu çamurluklar falan üç kısım hani önden çok taş geldiği için özellikle motor kaputu sadece motor kaputuna yaptıran oluyor mu mesela?
Dediğimiz gibi olabilir. Oluyor abi. Oluyor. Yani şimdi ya ister istemez bütçe olarak olsun misal veyahut da mantıken ön taraflara sıçradığı için ön sadece bu tampon sağ sol Yerlere yaptıran oluyor yani illaki.
Orayı koruyalım diye.
Burayı tercih edenler oluyor.
O da arabaya bir zararı yok. Kaportayı tam aksine koruyor.
Yok.
Yani yanlış bilgi olmasın arkadaşlar da izleyenler doğru bilgiyi öğrensin diye diyorum.
Koruyor abi. Yani ne yani boya üzerinde ne çok kalın bir tabaka oluşturur, yine de çok düşük bir tabaka oluşturur bunlar. Kesinlikle boyaya zarar verebileceği bir durum yok.
Şeyde mesela ekspertize gitti adam mesela aracını satmak istedi. Seramik kaplama var. Ha burası boyalıymış demezler yani. Seramik kaplama böyle bir mikron değerinde bir sıkıntı oluşturmaz.
Yok. Kesinlikle mikron değerinde abi. Kesinlikle bir sıkıntı oluşturmaz. Seramik kaplama normalde basit bir şeydir. Yani kullanım uygulaması yani basittir ama ona da çok dikkat gerektiren bir şeydir o.
Böyle döküp de böyle sünger gibi şeyler şöyle yavaş yavaş bir şeyler yapılıyor değil mi?
Yani onun pedi var. Özel pedi var misal. Ama onun da tabii ki seramiği atman için şöyle söyleyeyim yani bir yemeği yemek için ne yaparız?
Seramik kaplama peki.
Önce bir çaba gösteririz. Kazanırız. Misal geliriz evde alırız, geliriz evde pişiririz.
Aynen.
Soğumasını bekleriz misal. Otursun yemeği yemesini. Aynı o misal seramik kaplama o şekildedir. Açıklayıcı konuşmak gerekirse. Yani biz bu pastacılığı ne kadar temiz yaparsak, altını ne kadar temizlersek alttan üste doğru seramik kaplama o kadar güzel durur araçta.
Aynen.
O kadar da iyi durur.
Değil mi? Daha da böyle araca bir canlılık verir boyasına.
Tabi. Şimdi misal pastacılığa 2 çarpı yapıyorsa seramik kaplama misal çok uğraştırmaz ama 2 çarpı da o yapar yani parlaklığına olsun.
Parlaklığını arttırır değil mi?
Tabi. Kesinlikle. Önerilecek şeyler bunlar.
Peki bu güneş yanıklarını pastacılığa geçirir mi? Yani bir orana kadar mı geçirir veyahut da nedir durum? Onu da sorayım.
Abi güneş yanıkları için biz çok uğraştık. Çok düşündük. Bizim elimizden gelen bir şey olmadı. Yani uygulama yapacak da elimizde aracımız olmadığı için bir şeyler deneyemedik.
Hı hı.
Ama güneş yanıklarını pastacıyla almaz abi.
Yani genel olarak almaz değil mi?
Yani daha yeni başlangıçları muhtemel bir şans var.
Aynen.
Ama yüksek derecelileri almaz. Çünkü onlar da vernik atı olduğu için verniği temizlemek lazım.
Aynen.
Bilmiyoruz. Onun için de bir abimizle görüştük. Türkiye'de iki kişi yapıyor onu şu anda.
Hı hı.
Boyasız bir şekilde onarımını. O da inşallah bu sene içinde seminer kuracağını söyledi. İnşallah onu bekliyoruz misal.
Onu da yapacağız diyorsun yani. Yani geliştireceğiz kendimizi.
İlla ki. Onu da bekliyoruz.
Çünkü çok var.
İlla ki abi.
Özellikle araba renkliyse zaten kırmızıysa mesela işte 5 sene, 3-5 sene sonra hemen solu veriyor.
Yani insanlar bir de boya istemiyor. Boyasız onarım istiyor. Biz de abilerimizi bulduk misal.
Aynen.
Onlar da Ankara'dalarmış. Görüştük. Biz bu işi yapa yapa, göre göre, misal akıl kullana kullana yaptık dedi bize. Biz de yani bunun bir tabi illa ki bunun dedi bir karşılığı olması lazım dedi.
Hmm. Kendimizi onlar da kendini geliştirmiş yani.
Biz de onları bekliyoruz yani şimdi karşılık olarak misal ücret babında bir seminer kuracaklarını söylediler bize.
Aynen.
Biz de eyvallah dedik, bekliyoruz.
Hmm. Yani o seminer aldıktan sonra o işlem de yapılabilir olacak yani.
Kurarlarsa gideceğiz. Yani tabi adam öyle söylüyor yani adam yani Diyor biz seminerini veririz, paramızı alırız diyor adam.
Türkiye'de inşallah üçüncüsü de sen olursun.
Öğrenen burada öğrenir zaten diyor yani.
Sen?
Yani akıllı olan öğrenir diyor.
Aynen.
Biz de öyle bir şey bekliyoruz şu anda.
Aynen.
Daha yeni görüştük. Yapıyormuş Ankara'da. İnşallah biz de öyle bir şey katmayı isteriz memleketimize.
Yani güzel olur çünkü çok var.
Veya memleketimize Konya'dan buraya müşteri gelmesini isteriz. Ankara'dan gelmesini isteriz. Burayı tanıtmak isteriz.
Yani tabii sağdan soldan gelsin yani.
İlla ki abi bizim memleketimizi misal Türkiye çapında bilen çok az sayıda. Belki bizim sayemizde 3-5 kişi öğrenir. Bir şeyler olur.
Aynen.
Yani neden olmasın?
Yani hem tanıtım amacı da güzel, hem bu arada tanıtım deyince buranın Instagram hesabı da var arkadaşlar.
İş işi açar.
Neydi? The End Garage değil mi? The End Garage Ermenek.
Doyun garaj. Ermenek.
Orayı da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda benim kanalımın Instagram hesabı oto_portu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Pastacılarla ilgili bugünkü detaylar bunlardı. Başka söylemek istediğiniz son olarak izleyicilere ne demek istersin? Onu da bu işin detayları, incelikleriyle ilgili onu da soralım.
Vallahi söyleyeceğimiz bir şey yok abi.
<laughs> Hepsini söyledik zaten.
Söyleyeceklerimiz bu kadar. Hepsini söyledik zaten.
Yani pastacılığa yaparsanız siz de dikkatli olun.
Öneririz.
Boyaya özellikle köşelere vesaire çok fazla bastırmadan değil mi? Çok fazla girmeyin.
Tabii.
Evde kendiniz de uygulayabilirsiniz dedi ustamız. Ama dikkatli uygulayın. Aracın boyasına zarar verdikten sonra onun dönüşü biraz zor değil mi?
Zordur. İlla ki zordur.
Zor.
Yani
Bugünkü videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Başka bir videoda, başka bir incelemede, başka bir nasıl yapılır videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.